Değerli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bugünkü konumuzu konu anlatımı kitabımızdan anlatacağım. Arada bir konu anlatımımız kitabımızdan dersler anlatıyoruz. Bugün de onlardan bir tanesi. Konumuz çalışanların iş sağlığı güvenliği eğitimleri hakkında yönetmelik olacak. Oldukça kısa, kitabımızda tamamen yönetmelik bir sayfaya sığdırılmış durumda. Kısa ve sürekli olarak karşımıza geldiği için sınavlarda öncelikle yapacağımız konulardan bir tanesi aslında. Oldukça da basit bir konu. <coughs> İlk olarak arkadaşlar işe başlama eğitimi, işbaşı eğitimi denir. Daha sonra temel eğitimlerle ilgili bilgiler vereceğiz ve temel eğitim konuları ile ilgili de bilgiler vereceğiz. İşe başlama eğitimine başlamak istiyorum. Çalışan fiilen çalışmaya başlamadan önce çalışanın yapacağı işe, varsa kullanacağı iş ekipmanına ve iş yerine özgü iş sağlığı güvenliği tedbirlerini içeren konularda uygulamalı olarak, bakın uygulamalı olarak verilen eğitime denir. Temel eğitim asgari belirtilen konuları içeren ve düzenli aralıklarla tekrarlanan eğitime diyoruz. Bunlar arasındaki fark budur arkadaşlar. İşbaşı eğitimi iş başlamadan önce, temel eğitim ise asgari belirtilen konuları içeren ve düzenli aralıklarla tekrarlanan eğitimlere diyoruz. İşveren çalışan fiilen çalışmaya başlamadan önce işe başlama eğitimi almasını sağlar. Bu eğitimler işverence veya işveren tarafından görevlendirilen bilgi sahibi ve deneyimli çalışanlarca verilebilir. İşe başlama eğitimleri temel eğitimlerin gerçekleştirilmesine kadar geçen sürede çalışanın tehlike ve risklere karşı korunmasını sağlayacak nitelikte olmalı ve uygulamalı olarak verilmelidir. İşe başlama eğitimi her çalışan için en az 2 saat olarak düzenlenir. Bu süre bizim için önemlidir. İşbaşı eğitimi veya işe başlama eğitimi her çalışan için en az 2 saat olarak düzenlenir. Bu eğitimlerde geçen süreler temel eğitim sürelerinden sayılmaz. Bakın, çalışma süresinden sayılmaz değil. Temel eğitim sürelerinden sayılmaz. Temel eğitim sürelerine baktığımızda da arkadaşlar tehlike sınıflarına göre farklı olduğunu görüyorsunuz. Az tehlikeli sınıfta en az 8 saat eğitim süresi olacak. Buradaki eğitim süresi temel eğitim süresi tabii ki de. Ve bu eğitimler 3 yılda bir tekrarlanacak. Tehlikeli sınıfta eğitim süresi en az 12 saat ve bu eğitimler 2 yılda bir tekrarlanacak. Çok tehlikeli sınıfta ise 16 saattir ve bu eğitimler yılda bir olarak tekrarlanacak. Bu tablo bizim için oldukça önemlidir. Not almayı unutmayınız.
İşveren çalışanların iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerini almasını sağlar. Bu eğitim özellikle işe başlamadan önce çalışma yeri veya iş değişikliğinde, bakın burası önemlidir. İşe başlamadan önce çalışma yeri veya iş değişikliğinde, iş ekipmanının değişmesi halinde veya yeni teknoloji uygulanması halinde verilecektir. Asıl işveren alt işveren ilişkisi kurulan iş yerlerinde her işveren kendi çalışanların iş sağlığı güvenliği eğitimlerinin verilmesinden sorumlu. Bu iş yerlerinde alt işveren çalışanların eğitimleri ile ilgili asıl işveren alt işverence bilgilendirilecek. Asıl işveren alt işveren çalışanların iş sağlığı güvenliği eğitimlerine dair belgeleri kontrol etmekle yükümlüdür. Asıl işveren alt işveren çalışanların iş sağlığı güvenliği eğitimlerine dair belgeleri kontrol etmekle yükümlüdür. Ayrıca asıl işveren alt işveren çalışanlarına işe başlamadan önce iş yerine özgü risklere ilişkin bilgi verecektir. İş kazası geçiren veya meslek hastalığına yakalanan çalışana işe dönüşünde, bakın işe dönüşünde çalışmaya başlamadan önce kazanın veya meslek hastalığının sebepleri, korunma yolları ve güvenli çalışma yöntemleri ile ilgili ilave eğitim verilecek. Neymiş? Meslek hastalığının sebepleri, kazanın veya meslek hastalığının sebepleri. Burası bir. Korunma yolları ve güvenli çalışma yöntemleri ile ilgili ilave eğitimler verilecek. Herhangi bir sebeple 6 aydan fazla süreyle işten uzak kalanlara tekrar işe başlatılmadan önce bilgi yenileme eğitimi verilecek. Çalışanın daha önceki iş yerine temel eğitimi tamamladığına dair belgelerin kontrolünden işveren sorumludur. İş yerinde 15 yaşını bitirmiş ancak 18 yaşını doldurmamış genç çalışanlar, yaşlı, engelli, gebe veya emziren çalışanlar gibi özel politika gerektiren grupların özellikleri dikkate alınarak gerekli eğitimler verilecektir. Destek elemanlarında ve çalışan temsilcilerinde görevlendirilecekleri konularla ilgili eğitim verilecek. Çırak ve stajyerlerin eğitim ve bilgilendirmelerinden uygulamalı eğitim alınan iş yerinin işvereni sorumludur. Ancak işverenin kabul etmesi halinde çırak ve stajyerlerin eğitimi devam ettirdiği eğitim ve öğretim kurumunda tamamladığı iş sağlığı güvenliği dersleri veya kursları temel eğitim yerine geçer. İş sağlığı ve güvenliği eğitimlerin maliyeti çalışanlara yansıtılamaz. Eğitimlerde geçen süre çalışma süresinden sayılacaktır. Eğitimlerde geçen süreler çalışma süresinden sayılır. Eğitimin verimli olması için eğitime katılacakların ihtiyacı olan konuların seçilmesine özen gösterilir. Eğitim çalışanların kolayca anlayabileceği şekilde teorik ve uygulamalı olarak düzenlenir. Eğitimler çalışanlara bireysel ya da gruplar halinde uygulanabilir. Verilen eğitimin sonunda ölçme ve değerlendirme yapılır. Değerlendirme sonuçlarına göre eğitimin etkin olup olmadığı belirlenerek ihtiyaç duyulması halinde eğitim programında veya eğiticilerde değişiklik yapılır veya eğitim tekrarlanır. İş yerinde ilk defa verilecek temel eğitimler hariç çalışanlara tekrar verilecek temel eğitimler, işveren tarafından işe ve iş yerine özgü içeriğin hazırlanması ve gerekli uzaktan eğitim yönteminin sisteminin sağlanması halinde uzaktan eğitim yöntemi kullanılarak verilebilir. Evet, yönetmelik arkadaşlar bilgi olarak bu şekildeydi. Şimdi temel eğitimle ilgili konulara bakacağız. Buradan da bize soru gelmekte. Temel eğitim konularına baktığımızda genel konular, çalışma mevzuatı ile ilgili bilgiler, çalışanların yasal hak ve sorumlulukları, iş yeri temizliği ve düzeni, iş kazası ve meslek hastalığından doğan hukuki sonuçlar genel konular. Sağlık konuları, meslek hastalıklarının sebepleri, hastalıktan koruma prensipleri ve koruma tekniklerinin uygulanması, biyolojik ve psikososyal risk etmenleri, ilk yardım, tütün ürünlerinin zararları ve pasif etkilenim olduğunu görüyoruz. Teknik konulara da baktığımızda kimyasal, fiziksel ve ergonomik risk etmenleri, elle kaldırma ve taşıma, parlama, patlama, yangın ve yangından korunma, iş ekipmanlarının güvenli kullanımı, ekranlı araçlarla çalışma, elektrik tehlikeleri, riskleri ve önlemleri, iş kazalarının sebepleri ve korunma prensipleri ile tekniklerin uygulanması, güvenlik ve sağlık işaretleri, kişisel koruyucu donanım kullanımı, iş sağlığı güvenliği genel kuralları ve güvenlik kültürü, tahliye ve kurtarmada teknik konular. Diğer konulara da baktığımızda çalışanın yaptığı işe özgü yüksekte çalışma, kapalı ortamda çalışma, radyasyon riskinin bulunduğu ortamlarda çalışma, kaynakla çalışma, özel risk taşıyan ekipman ile çalışma, kanserojen maddelerin yol açtığı olası ve sağlık riskleri ve benzerleri denmiş. Evet, baktığımız zaman arkadaşlar konumuz bu şekilde. Önemli bir konu. Kısa ve anlaşılması kolay olduğunu düşünüyorum. Evet, konumuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza abone olarak bize destek verebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.